Eşimizden şu şikayetleri duyuyoruz değil mi? Ruhi sıkıntı yaşıyorum, bunalım yaşıyorum, kalbim sıkılıyor, ruhum daralıyor, hayattan lezzet alamıyorum, eşimle huzurum yok, sürekli kavga ediyoruz, evlatlarım beni dinlemiyor, evimde huzur yok vesaire. Bakın bunun en önemli sebeplerinden bize bir pislik akıyor aslında, karanlık akıyor aslında. Bir nevi pis ruhların tohumları evinize atılıyor. O tohumlar bir müddet sonra çatlıyor ve sonra da evde huzur olmamaya başlıyor. Zuhruf Suresi otuz altıncı ayette buyuruyor ki her kim o Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, nankörlükte bulunursa ona bir şeytanı musallat ederiz. Artık o onun için bir refiktir. Yani kim Allah'ın zikrinden yani emirlerinden yüz çevirir de günaha dalarsa ona bir şeytan musallat ederiz diyor Rabbimiz ayet-i kerimede kardeşlerim. Bakın biz bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz. Hem sarih bir şekilde anlıyoruz hem de işari manalarından anlıyoruz ki mekanların ruhu vardır ve o ruh insana sirayet eder, tesir eder kardeşlerim. Kardeşlerim, bu anlatacağım konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden de bu videoyu mutlaka beğenip paylaşmanızı ve diğer insanlara ulaştırmanızı ve bu sohbeti sonuna kadar izlemenizi de sizden rica ediyorum. Bakın bu sohbeti sonuna kadar izlediğinizde evinizdeki, iş yerinizdeki, çevrenizdeki habis ruhlardan ve cinlerden ve şeytanlardan ve onların vesveselerinden kurtulacaksınız. Kalbinizdeki sıkıntıların, evinizdeki huzursuzlukların sebebini öğreneceksiniz ve söylediğim tedbirleri yaptığınızda hayatınıza huzur ve bereketin geldiğini göreceksiniz. Ama kardeşlerim gelin bunu anlamak için önce en baştan başlayalım. Bakın sevap işlenen yerlerde ervah-ı tayyibe olur. Yani temiz ruhlar olur. Allah orada melekler yaratır. Bu yüzden orada insan huzur duyar, orada insan mutlu ve huzurlu olur. Günah işlenen yerlerde ise ervah-ı habise yani pis ruhlar olur. Orada cinler ve şeytanlar bulunur. Vicdanı tefessüh etmemiş her insan o tarz mekanlarda sıkıntı hisseder. Rabbimiz Zuhruf Suresi otuz altıncı ayette buyuruyor ki her kim o Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, nankörlükte bulunursa ona bir şeytanı musallat ederiz. Artık o onun için bir refiktir. Yani kim Allah'ın zikrinden yani emirlerinden yüz çevirir de günaha dalarsa ona bir şeytan musallat ederiz diyor Rabbimiz ayet-i kerimede kardeşlerim. Bakın biz bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz. Hem sarih bir şekilde anlıyoruz hem de işari manalarından anlıyoruz ki mekanların ruhu vardır ve o ruh insana sirayet eder, tesir eder kardeşlerim. Mekanların ruhu vardır. O ruhu biçimlendiren nedir? O mekanlarda yaşayanlar ve o mekanlarda yaşananlardır.
Bakın kardeşlerim, anlamak için size iki tane hadis-i şerif ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı iki hadiseyi anlatacağım. Mekanın ruhu olduğuna delil olması açısından. Hepimiz fil hadisesini biliyoruz değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya gelmeden elli iki gün önce Ebrehe ve ordusu Kabe'yi yıkmak için Mekke'ye geldi. Rabbimiz de ebabil kuşlarını gönderip onları helak etti. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Kuşlar da onlara pişmiş çamurlar atarak onları yenilip çiğnenmiş ekin yaprağına çevirdi diyor. İşte bu fil hadisesinin kardeşlerim olduğu yer Muhassir Vadisi'dir. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat'tan Mina'ya dönerken Ebrehe ve ordusunun ebabil kuşlarıyla helak edildiği Muhassir Vadisi'ne geldiği ve Muhassir Vadisi'nden çok süratli bir şekilde geçti. Çünkü orada çok büyük bir günah işlenmişti. Allah'a isyan edilmişti. Allah da ebabil kuşlarıyla Ebrehe ve ordusunu helak etmişti. İşte o günah o mekana sirayet ettiği için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oradan hızlı bir şekilde geçmiştir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Semud kavminin helak edildiği Hicr mevkisinden geçerken Ashab-ı kiramın bir zamanlar o isyankarların kullandıkları kuyulardan su çektiklerini ve onunla hamur yoğurduklarını öğrendi ve çekilen suyu dökmelerini ve o yaptıkları hamurları da develere yedirmelerini emretti ve onu sahabelere yedirmedi. Ve yine o Hicr bölgesinden çok hızlı bir şekilde geçti ve şöyle buyurdu. Azap tattırılmış olan şu milletin yurduna ağlamadan girmeyin. Eğer ağlayamıyorsanız onların başına gelenlerin sizin de başınıza gelmemesi için onların topraklarına uğramayın. Çünkü bu topraklar kardeşlerim isyanın yapıldığı, büyük günahların işlendiği topraklardır. İşte bu iki hadise kardeşlerim bize mekanların ruhu olduğunu gösteriyor. Hatta bakın Mekke'deki Sebir Dağı'nda ehli kalp haşyet ve korku hisseder. Hira Dağı'nda ise emniyet ve güven hisseder. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken kafirler onu takibe çıktı. Peygamberimiz de Sebir Dağı'nın üzerine çıktı. Sebir Dağı Peygamberimize dedi ki Ya Resulallah benden inin, korkarım benim üzerimde sizi vururlarsa Allah beni tazip eder, korkarım dedi. Cebeli Hira ise Ya Resulallah bana gel dedi. İşte bu yüzden diyor alimlerimiz ehli kalp Sebir Dağı'nda haşyet hisseder, Hira Dağı'nda ise emniyet hisseder. İşte bu hadise de bize mekanların ruhu olduğunu gösterir kardeşlerim. Dünya boş değil, hali dağlar, boş sahralar Cenab-ı Hakk'ın ibadıyla doludur.
Bakın, bir mekanda söylenen veya yapılan güzel ibadetlerin, güzel amellerin neticesi nedir? Ervah-ı tayyibedir. Çünkü Cenab-ı Hak orada melek yaratır ve o melekler de o mekanın ruhu hükmüne geçer. Aslında her insan bunu hisseder. Mesela ecdadımızın yaptığı camilere gitseniz, yani içinde beş yüz yıldır, bin yıldır ibadet edilen camilere gidip namaz kılsanız duyduğunuz huzurla, yeni yapılan bir camiye gittiğinizde kıldığınız namazdan aldığınız huzur aynı olmuyor. Çünkü birinin içerisinde beş yüz yıldır ibadet edilmiş, orada beş yüz yıldır melek yaratılmış, orada tayyip temiz ruhlar var. Bu yüzden insan orada bambaşka bir huzur ve lezzet alıyor yaptığı ibadetten. Yani şöyle düşünün, bir tarafta yetmiş seksen yıldır sürekli kitap okuyan, ilim tahsil eden alim biri var, takva sahibi olan biri var. Onun dizinin dibine oturuyorsunuz. Bir tarafta da üç beş yıldır kitap okuyan bir alim var. Onun dizinin dibine oturuyorsunuz. Hangisinden istifade edersiniz ve feyz alırsınız? Elbette yetmiş seksen senedir ilim tahsil eden, kitap okuyan, takva sahibi olan o alimden. İşte mekanlar da böyledir. beş yüz yıldır ibadet edilen mekan elbette insana huzur verir. Hatta içimizden umreye, haca giden kardeşlerimiz vardır. Kabe'de birçok peygamber ibadet ettiği için ve sürekli ibadet edildiği için insan orada bambaşka bir huzur bulur. İşte bütün bu söylediklerimiz mekanların ruhu olduğuna delildir. Bakın, kainatta bizden başka varlıklar vardır ve Allah o varlıkları nardan, nurdan, ateşten, ışıktan, zulmetten, havadan, savttan, raihadan, kelimattan, esirden, hatta elektrikten ve sair seyyalat-ı latifeden yaratır. İşte Allah'a ibadet edilen yerlerde temiz ruhlar olur. Allah o temiz ruhları az önce saydığım şeylerden yaratır. Günah işlenen yerlerde ise ervah habise vardır. Yani cinler ve şeytanlar vardır. Şimdi kardeşlerim, bunu ifade ettikten sonra gelin beraber düşünelim. Şimdi birçok kardeşimizden şu şikayetleri duyuyoruz değil mi? Ruhi sıkıntı yaşıyorum, bunalım yaşıyorum, kalbim sıkılıyor, ruhum daralıyor, hayattan lezzet alamıyorum, psikolojik sıkıntılarım var, eşimle huzurum yok, sürekli kavga ediyoruz, evlatlarım beni dinlemiyor, evimde huzur yok vesaire. Bakın, bunun en önemli sebeplerinden birisi günah işlenen mekanlarda olmak ve o mekanlardaki ervah habisenin tasallutuna maruz kalmaktır. Bakın, ateşin içine girerseniz yanarsınız ve o sıcaklığı hissedersiniz. Aynen öyle de günah işlenen yerlere girerseniz oradaki pis ruhlar sizi rahatsız eder. Sizin kalbinize sıkıntı verir. Sizin huzurunuzu kaçırır. Mesela bakın, evdesiniz. Televizyonu açtınız. O televizyonda gördüğünüz Filmlerin, dizilerin maalesef birçoğu haram. Yani televizyondan evinize bir pislik akıyor aslında. Karanlık akıyor aslında. Bir nevi pis ruhların tohumları televizyon vasıtasıyla evinize atılıyor. O tohumlar bir müddet sonra çatlıyor ve sonra da evde huzur olmamaya başlıyor. Eşler biriyle kavga etmeye başlıyor. Çocuklar anne babaya asi olmaya başlıyor. İşlerimiz rast gitmemeye başlıyor. Bütün bunların sebebi pis ruhları evimize davet etmektir. Eğer bu halden kurtulmak istiyorsak kardeşlerim, evimizdeki televizyonu haram noktasından kapatacağız, hayırlı şeyler noktasından açacağız. Bakın yaz geldi değil mi? Kadın erkek karışık düğünler var maalesef. Her yerde, en mütedeyyin ailelerde bile böyle maalesef. Ve oralardaki o hal Allah'a isyan hükmüne geçiyor. Çünkü Allah'ın razı olmadığı ve yasakladığı birçok şey orada yapılıyor. Allah'ın yasakladığı yerde ne var? İsyan. İsyanın olduğu yerde ne var? Ervah-ı habise, yani pis ruhlar, cinler ve şeytanlar var. İşte bir evliliğin temeli ervah habise ile cinle şeytanla atılırsa o evlilikte huzur olmaz. Bir müddet sonra o evde çatırdamalar başlar. Çünkü o ervah habise onların kalplerine musallat olur. Bu yüzden kardeşlerim, düğünlerinizi Allah'ın emrettiği gibi yapın. Ya da günah işlenen bir yerde oturuyorsunuz, Allah korusun. İşte gıybet edilen, dedikodu yapılan bir yerlerde vakit geçirmek. Ya da telefonu elimize aldığımızda Allah korusun harama bakmak, haram dinlemek, haramla meşgul olmak, sürekli yanımızda pis cinleri ve şeytanların bulunması demektir. Onları davet etmek demektir. Biz böyle yaptıkça hayattan asla lezzet alamayız ve huzur bulamayız. Bu yüzden kardeşlerim, kalbinizdeki korkulardan, kaygılardan, sıkıntılardan ve vesveselerden kurtulmak istiyorsanız, huzur halinde olmak istiyorsanız, hem dünyada hem ahirette bahtiyar olmak istiyorsanız, günah işleyen insanları ve günah işlenen ortamları terk edin. Tabi her ortamı terk etme imkanı olmuyor. O zaman ne yapacağız? Manevi tedbirler alacağız kardeşlerim. Nedir onlar? Mesela haftada bir dini bir sohbete gideceğiz. Yani günah işlenmeyen bir mekana gideceğiz. Mümkün mertebe imkan dahilinde namazlarımızı cemaatle kılacağız. Takva ehli insanlarla beraber olmaya çalışacağız. Abdestli gezeceğiz. Tesbihlerimizi çekeceğiz. İman dersleri alacağız. Böyle yaparsak kardeşlerim hayatımızda hem huzur olur, hem de dünyadan lezzet alırız, hem de hayatımızda bereket olur, hem de ahiretimizi imar ederiz, hem de evimizde huzur olur, hem de evlatlarımız hayırlı olur, hem de malınızda bereket olur, hem de şeytanın ve cinlerin şerrinden muhafaza olursunuz. Onlar size musallat olamaz, onlar size zarar veremez. Özetle kardeşlerim, günah işlenen mekanlardan uzak duracağız. Evimizin içine televizyondan ya da telefondan haram girmesine, ervah habise girmesine, cinlerin ve şeytanların girmesine izin vermeyeceğiz. Diyelim bir sokakta yürüyoruz, değil mi? Günahkar sokak, çünkü dışarıda tesettüre çok dikkat edilmiyor. Orada ervah habise var. Onun yerine ara sokakları tercih edeceğiz kardeşlerim. Çünkü o sokaklar manen çamurlu. Nasıl maddi çamur olan bir sokaktan geçmiyorsak manen çamurlu olan sokaktan geçmemeye gayret edeceğiz kardeşlerim. Manen çamurlu olan mekanlarda oturmamaya gayret edeceğiz. Manen çamurlu olan insanlardan uzak durmaya gayret edeceğiz kardeşlerim. Manen çamurlu olan filmlerden, dizilerden uzak duracağız. Eğer böyle yaparsak cinlerin ve şeytanların zararlarından ve vesveselerinden muhafaza oluruz. Onlar bize zarar veremez ve bize musallat olamaz. Rabbim hepimizi kardeşlerim insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza etsin. Sohbetin başında söylediğim gibi bu konunun çok önemli olduğunu düşünüyorum ve birçok kardeşimizin de maalesef bu bilgilerden haberi olmadığı için bunlara dikkat etmediğini düşünüyorum. Bu yüzden sizden ricam bu sohbeti mutlaka sevdiklerinizle paylaşın ve videoyu beğenin. Diğer kardeşlerimizin de önüne bu video düşsün. Belki üç beş kişiye de faydası olur. Vakit ayırdığınız için, dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun kardeşlerim.